Bir adam bir kıza yaklaştı ve dedi ki, "Bana yardım edebilir misin? Bana 50 borç verebilir misin?" Kız ona kuşkuyla baktı ve cevapladı. "Senin fakir olduğuna inanmıyorum. Senin gibi birçok insan gördüm. Buradan git." Kısa süre sonra kızın başka bir arkadaşı geldi ve adam tekrar yalvardı. "Lütfen bana yardım et. Eve dönmek için param yok ve yağmur geliyor." İlk kız arkadaşını engellemeye çalıştı ve dedi ki, "Hadi buradan gidelim." Ama ikinci kız onu görmezden geldi ve hiç düşünmeden adama 50 verdi. Adam şaşırdı, sonra gülümsedi ve dedi ki, "Teşekkür ederim güzel kız. Sen çok iyisin." Ama hemen ardından gerçeği açıkladı. "Aslında bu paraya ihtiyacım yoktu. Ben bir blog yazarıyım ve bugün sokakta bir test yapıyorum. Zor bir anda kimin yardım edeceğini görmek istedim. Testi geçtin mi?" Kız şaşırdı. Adam devam etti. "Kameralarımız her şeyi kaydetti. İşte ödül olarak kırmızı bir zarf." Ama kız reddetti. "Hayır, bunu istemiyorum. Sadece insanlık için yardım ettim." Adam onun ısrarına hayran kaldı ve gülümsedi. "Peki, ödül istemiyorsan bana çözmemi istediğin bir problemini söyle." Kız tereddütle dedi ki, "Kardeşim hasta. Çocukluğundan beri bir hastalık çekiyor. Ailem yaşlı ve ben yeni mezun oldum. Ablam bana günde 500 dolar veren bir barda çalışmamı tavsiye etti. Ama bunun doğru yol olmadığından korkuyorum. Kardeşimin ameliyatı için 10 bin dolara ihtiyacımız var." Bunu duyunca blog yazarı ciddileşti ve arkadaşına işaret ederek dedi ki, "Sana barda çalışmanı tavsiye eden bu arkadaşın sana yardım etmiyor. Aksine seni yanlış yola sürüklüyor. Oralarda günde 500 kazanmak kolay değil. Gizli tehlikeler var." Sonra çantasını açtı, bir zarf çıkardı ve dedi ki, "Sen bana yardım ettin. Şimdi ben sana yardım edeceğim. İşte kardeşinin tedavisi için 10 bin dolar." Kız şok oldu ve dedi ki, "Bu çok para, kabul edemem." Ama adam yumuşak bir sesle cevapladı. "Artık biz arkadaşız. Senin problemin benim problemim. Bunu borç gibi düşün. Sonra geri verirsin. Şimdilik sadece kardeşini kurtar." Gözleri dolan kız parayı kabul etti ve dedi ki, "Bu iyiliğin karşılığını hayatımla bile olsa ödeyeceğim." Adam gülümsedi ve şöyle dedi. "Bu bir iyilik değil, arkadaşlık görevidir. Arkadaşlar, zor zamanlarda küçük bir iyilik büyük bir nimet olabilir."